Anne kedinin küçük yuvası bu kafes. Bebeği küçük olduğu için burada tutuyorum. Anne kedi girip çıkabiliyor yuvaya. Pis, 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 pis. Bebeğini kıskanıyor benden. Ayakları toprağa değiyor en azından burada arkadaşlar. Burada ilk defa toprak gördüler. Kimler buraya saklanmış? Gelin buraya, gelin gelin. Kediler böyle. Günün yarısını uyu- uyuyarak geçirirler biliyorsunuz. Arkadaşlar çoğu bahçenin etrafına dağıldı. Geziyorlar. Tamam gel seni sevelim gel. Ama dışarıya çık biraz bebeğine bakalım hadi çık dışarıya. Tamam git git. Şimdi senin bebeğine sahip çıkarlar. Bunların ikisi de bebeğe bakmak istiyor. En çok da Torti ilgilenmek istiyor o bebek kediyle.
Bakın buralar şimdilik hala böyle arkadaşlar. Henüz başlayamadım buranın zeminini yapmaya. Zilli gel buraya zilli. Arkadaşlar tıs tıs, e, kaliko ve siyah anne kedi Mersin'de kaldı. Onlar yaşadığım sitenin içinde kaldılar. Gelmek istemediler, kaçtılar. Bir şekilde çırpındılar. Gelmek istemediler. Ben de orada bıraktım. Yani kaçtılar. Onları mümkün değil yakalayamam. Sitenin içinde beslenmeye devam edecekler. Sitenin içinde biliyorsunuz orada besleme yapılıyor. Pis, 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 pis. Bakın Benek nereye saklanmış. Benek gel buraya. Gel kızım gel. Bebeğim bağırıyor gel. Yavrunun yanına git hadi. Gel hadi. Bebeğinle ilgilen.